Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır kadayıf nasıl ıslanır püf noktalarıyla anlatmaya çalışacağım. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil işaretini de açarsanız attığım videolardan haberdar olursunuz. Sosyal medya hesaplarınızdan da paylaşırsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi bir gün sonraki hali kadayıfın tel tel ayrılıyor. Hamurlaşma olmadı. Göstermek istedim. Tenceremi hazırladım. beş su bardağı şeker koydum. altı su bardağı da su koydum. Çünkü beş yüz gram olduğu için kadayıfımız fazla. Açıklamaya da koyduğum malzemeyi yazacağım. Eriyene kadar bu şekilde karıştıralım şerbetimizi. Şekerlenme de olmuyor bu şekilde karıştırırsak. Ocağımı yaktım. Bir çeyrek limonu içine sıktım, attım. Kabuğuyla birlikte kaynadıktan sonra alacağız. Eriyene kadar böyle karıştıralım. Gördüğünüz gibi beş yüz gram kadayıfım var. Hazır kadayıf. Borcamımı aldım. Bu şekilde kestim paketine. Tepsime yerleştirip kızartacağım. Bu şekilde yarıya bölüp öyle de kızartabilirsiniz. Yarım yarım küçük borcamlarda. Ben bütün halde kızarttım. Yerleştirdim tepsime. yüz gram tereyağımı cezveme koydum. Erittikten sonra üzerinin köpüğünü bu şekilde alalım tereyağının. Üzerinde kötü görüntü olur. Siyah siyah. Bu şekilde köpüklerini alalım. Baklavalara koyduğumuz, kadayıfa koyduğumuz tereyağını köpüğünü almamız lazım. Şerbetimiz kaynamaya başladı. Görüyorsunuz. Sapsarı oldu. Altını kısalım. Bir on beş dakika bu şekilde kaynatalım şerbetimizi. Yağıma yarım çay bardağı da sıvı yağ koydum. Tereyağının üzerine her tarafına gelecek şekilde yağımızı dökelim. Fırınımızı açtık. yüz elli derece fırında ağır ağır bir on beş yirmi dakika kızartalım. Kızarana kadar bekletelim. İçi de kızarsın. Düşük ayarda onun için açıyoruz. Çok yüksek ayarda kızartmayalım. Sade üstü kızarır o şekilde.
Limonu aldım içinden. Şerbetimin şerbetim oldu. Kontrolünü de bu şekilde yapacağız. Tırnağım soğuduktan sonra tırnağımızın üzerine damlatıp akmıyorsa eğdiğimiz zaman olmuş demektir şerbetimiz. Kadayıfımız kızardı. Gördüğünüz gibi kıpkırmızı oldu. İkisi de soğuk olacak. Şerbetimiz buz gibi olacak. Kadayıf az ılık olsa da olur. Ama ikisi de soğuk olursa daha güzel oluyor. Tel tel olmuş oluyor. Hiç hamurlaşma olmuyor. Sizler de videoda benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Yarıya da indirebilirsiniz bu malzemeyi. Azlık olanlar. Ben bütün bir şekilde gösterdim tarifini. Görüyorsunuz şerbetinin tamamını koydum. beş su bardağı şeker, altı su bardağı su koydum. iki saat sonra servis yaptım. Ama tabii ki de tamamen çekmemişti şerbetini. Bir gün sonraki halini de gösterdim sizlere. Videomun başlığında. Görüyorsunuz iki saat sonraki hali, hamurlaşma olsaydı olabilirdi yani ama olmadı. Görüyorsunuz tel tel ayrılıyor. Cevizde servis yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yapıp denersiniz. Sevdiklerinizle paylaşırsınız. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.